Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas 2.0.0 yeni sürüm nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya ZArchiver yazıyorsunuz. ZArchiver. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdim. Sonra tarayıcınıza giriyorsunuz. Buraya GTA SA APK yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.0.8 var, 2.0.0 var. Yeni sürüm. Son çıkan sürüm yani. Arkadaşlar şimdi hileli ya da hilesiz indirebilirsiniz ama şimdi hilesizin dosyası açılmıyor. Göstereyim. Bende bir sıkıntı oluyor. Sizde olmayabilir. Gördüğünüz gibi böyle diyor bende. O yüzden ben yedek linki kullanacağım. Hilesiz yedek linke tıklıyorum. Ben hilesiz oynamayı seviyorum oyunu. Siz hileliye de tıklayabilirsiniz. Hilesize de tıklayabilirsiniz. Ama yedek linke tıklayın. Bir geri yapıp. Gördüğünüz gibi ben indirdim. O yüzden indirmeyeceğim. Şimdi GTA San Andreas OBB data indir. Bende oluyor. Olmuyorsa eğer altındaki yedek linki indirin. Bir yere. Gördüğünüz gibi tekrar indirmek istiyor musun diyor. Hayır diyorum. İptal. Ben böyle indirmiştim. Gördüğünüz gibi iki tane hem APK hem de RAR dosyasını indirmiştim. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. ZArchiver dosyamıza giriyoruz. Ve Download klasörüne giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi RAR ve APK var. İlk önce APK'ya tıklayıp aç diyoruz ve indiriyoruz GTA San Andreas'ı. Bitireyim. Arkadaşlar şimdi bu uygulamaya tıklarsanız şey olur, açılmaz. Çünkü datayı kurmadık daha. Girelim geri. Şimdi RAR dosyasına bir kere tıklayın. Sonra görüntüle deyin. Size başka bir şey de diyebilir. Sonra buradakini kopyalayın. Analizin Android OBB. Buraya yapıştırın. Doluyor.
Arkadaşlar, ben dolunca geleyim. Evet arkadaşlar, afiş başarıyla çıkarıldı dedi bana. Ondan sonra ana dizin yapıyorsunuz. Ana dizin yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Girelim oyuna isterseniz. Şöyle. Offline. Start game. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, eğer olmadıysa aşağıda yorumlarda belirtin. Ona göre bir çözüm bulurum inşallah. Gördüğünüz gibi burada GTA San Andreas'ı indirdik. Arkadaşlar, GTA Vice City videosu da birkaç güne çekerim. GTA Vice City yeni sürüm, onu da çekerim arkadaşlar. Başka nasıl videolar istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazın.
Grove Street.
Ona göre ben de çekerim.
At least it was before I fucked everything up.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. İyi günler.